Değerli izleyenler, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bizler yerlerimizi aldık. Programın başında ne demiştik? Bugün 20 Kasım Dünya KOAH Günü ve benim yanımda, stüdyomda çok kıymetli iki konuğum var. Açılışta da söylemiştim sizlere. Göğüs hastalıkları uzmanı, uzman doktor, çok kıymetli sevdiğim hocam Gülin Erkmen bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş gördüm efendim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Sizlerle birlikte olmak bizim için ayrı bir keyif bu arada. Daha önce çok güzel programlar gerçekleştirmiştik. Bugün çok özel bir gün olduğu için de kıymetli hocamın bilgilerini tekrar almak istedik değerli izleyenler. Bir konuğumuz daha var. Halil İbrahim Açıkgöz bizlerle, tıbbi cihaz uzmanı ve bugün KOAH'la ilgili aslında ne yapacağız değerli Halil İbrahim Beyciğim?
Bir test yapacağız. Solunum fonksiyon test cihazı var, bir test yapacağız.
Test yapacağız değil mi?
Bize teşekkür ederiz nazik davetiniz için.
Bizler teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir konu. Çok da artış gösterdi son dönemlerde özellikle. Bu <clears throat> noktada vereceğiniz bilgiler bizler için ve izleyenler için çok kıymetli efendim. O zaman vakit kaybetmeden şöyle başlayalım mı? 20 Kasım Dünya KOAH Günü dedik kıymetli hocam. KOAH nedir? Sizlerden almak istiyorum ben.
Efendim öncelikle bu program çok değerli, insanları doğru bilgilendirmek açısından. Çünkü her nefes darlığı olan ya astım ya koah diyerek bir kaygıya düşüyor. Koah dediğimiz şeyin Türkçe açılımı süregen, tıkayıcı akciğer hastalıkları. Bir de daraltıcı akciğer hastalıkları var. Akciğeri kabaca şöyle düşünebiliriz. Etsi kısmı, içinden bizim trakea dediğimiz soluk borusu, dallanan ağaç dalları gibi dallanan soluk boruları ve onların ucunda da hava kesecikleri var. Hava yolları dış ortam havasını alveol dediğimiz o hava keseciklerine ulaştırmak için varlar. Ve bu hava kesecikleri aslında onları kesip yere yaysanız 90 metrekare ediyor. Çok büyük bir alan, dar bir alanda özümsenmiş. Daraltıcı demek iç çeperindeki dokunun, yapının kabarması, tepki vermesi, pislikle dolması, su borularının tıkanması gibi tıkanması. Darlıksa genellikle astımda dış etkenlere cevap olarak aman alveollere gitmesin diye kendini kasması. Bu ikisini çok iyi ayırt etmek gerekiyor Sevgi Hanımcığım.
Evet.
Bunu insanlara duyurabilmek sizin vasıtanızla çok değerli oldu benim için. Şimdi koah dediğimiz zaman tıkayıcı akciğer hastalığı dediğimiz zaman ilk iki konu çok önemli. Bir, çok erken yaşlardan itibaren hava yollarına zarar veren şeylerle karşılaşmamız.
Hı hı.
Çok bilindik bir şey sigara ama günümüzde
Sağlığa zararlı olduğunda bir kez daha dile getirelim.
maalesef ki sadece bu değil. Nikotin ve tütün içeren her ürün zararlı. Bunların içinde daha az zararlısı yok.
Hı hı. Evet.
Bunların temel olarak yaptığı şey hava yollarının iç yüzeyini, yapısını, dolayısıyla işlevini bozuyor.
Hı hı.
Kalınlaştırıyor. Sürekli bir yere dokunduğunuzda nasıl nasır olur, kalınlaşır avuç içleriniz. Bronşun içi kalınlaşıyor. Buna vücut korunmak için cevap vermek istediğinde hücreler büyüyor. Bizim af buyurunuz halk arasında balgam dediğimiz ama mukus dediğimiz ifrazat daha da artıyor, kuruyor, kalınlaşıyor. Ne oluyor? Alveollere, hava keseciklerine oksijen varmıyor.
Hı hı.
Oksijen varmayınca vücutta bütün doku ve organlara giden oksijen azalıyor. Buna ilk cevap ne oluyor? Daha hızlı hızlı nefes almaya başlıyoruz. Bir yere kadar ve ondan sonra evet bütün organları engelliyor.
Bu da yoruyor bizleri değil mi hocam? Bunaltıyor belli bir süre sonra.
KOAH'ta birinci öncelik küçük yaşlardan itibaren solunum sisteminin bu zararlılardan korunması.
Hı hı.
Onun için ortam havası önemli ve günümüzde en büyük problem iş sağlığı ve güvenliği.
Evet.
Çocuk ve genç işçiler marangozhanelerde, tekstilde, ağaç kesiminde, madenlerde o kadar büyük zararlara uğruyorlar ki KOAH gelişimi erken yaşta başlanıyor.
Hı hı.
Şimdi böyle bir felaket tellalı gibi konuştum ama bunun iyi yanı da şu, biz bunları bilirsek bu önlenebilir bir hastalık.
Hı hı. Tabii ki.
Önleyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Peki kıymetli hocam, KOAH belirtilerini biraz konuşalım istiyorum. Hatta bu belirtilere benzeyen başka hastalıklar da var mı yine karıştırdığımız? Astımdan bahsettiniz biraz önce.
KOAH'la karışabilecek pek çok hastalık var. Öncelikle kalp hastalıklarını ayırt etmemiz gerekir. Nefes darlığı olduğu zaman hele kişi sigara içiyorsa ya da kirli bir ortam, ortam havası kirli bir alanda çalışıyorsa, bununla ne demek istiyorum? Ortam havasının insan sağlığına uygun olabilmesi için havanın akım hızı, havanın nem oranı, havanın ısısı çok önemli belirteçlerdir.
Hı hı.
Bunların doğru ayarlanması gerekiyor.
Böylesine doğru ayarlanmamış bir ortamda çalışılıyor ise eğer, hasta nikotin içeren kötü herhangi bir şey kullanmıyor olsa bile mutlaka ya iş yeri hekimine gitmeli, ya aile hekimine müracaat etmeli, ya göğüs hastalıkları uzmanına gitmeli.
Hı hı.
Böylelikle solunum sisteminde erken başlayan bir tıkayıcı ya da daraltıcı durum olup olmadığının tanısı konulabilir.
Hı hı.
Nefes darlığı olan kişide ilk önce bakması gereken şey bunun hareketle artıp artmadığı. Hareketle artıyorsa kalp konusunda da bir değerlendirmeyi hak ediyor demektir.
Hı hı. Yapılması gerekiyor, değil mi?
Mutlaka.
Kıymetli hocam, KOAH tanısı aslında nasıl koyuluyor? Ayırıcı bir tanı gerektiriyor mu? Çünkü önemli bir başlık bu.
Değerli Sevgi Hanım, ben nefes darlığı birinci kriter.
Hı hı.
Peki nefes darlığı nedir? Benim şimdi aklıma çok büyük bir saygıyla andığım büyük bir sanatçı geliyor. Müşfik Kenter.
Hı hı.
Biliyorsunuz tiyatro sanatının en kıymetli kişisi.
Çok kıymetli bir sanatçı.
Kendisinin radyoda bir tanımını dinlemiştim nefes darlığıyla ilgili.
Hı hı.
Bunu şu anda bizi izleyenler de evinde deneyebilir. Şöyle anlatmıştı. Bir nefes alıp verin.
Hı hı.
Şimdi alın ve hepsini vermeyin. Vermişken geri alın. Bakalım ne kadarını alacaksınız. İçeride doluluk hissi ve siz daha fazlasını alamıyorsunuz. İşte nefes darlığı bu.
Hımm.
Bu duygu oluştuğu zaman bunu nelerin arttırdığı, nelerin azalttığına kişi dikkat edebilir. Ama tanı koymak için mutlaka çok ciddi bir anamnez ve anamnezde ne iş yaptığı sorulmalı.
Hı hı.
1600'lü yıllarda Bernardino Ramazzini tarafından bu öge insanlığa tanıtılmıştır. Ne iş yaptığı bir insanın nefes problemiyle en yakın ilişkili olan şey.
Hı hı. Hı hı.
Çevresinde sigara içiliyor mu, madende mi çalışıyor, kapalı ortamda mı, ortam havasının durumu ve ne yazık ki değinmeden geçemeyeceğim çünkü göğüs hastalıkları uzmanlık alanı halk sağlığıyla doğrudan ilintili ve günümüzde çevremizde savaşlar oluyor.
Evet. Hı hı.
Çöpler, hava kirliliği çok üst noktada, yapay kokular, bütün bunlar solunum sistemimizin daha ciddiyetle değerlendirilmesini gerekiyor. Bu değerlendirme anamnezle başlıyor.
ve göğsün ön, yan ve arka yüzeyinden steteskopla uzman tarafından uzun uzun dinlenip değerlendirilmesi ve gerekli testlerin yapılması. Bir test teşhis koyucu değildir.
Hı hı.
Hekim tanıyı koyabilmek için bu testlerden yararlanacaktır. Bizim de KOAH'ta tanı koymakta destek aldığımız test spirometridir.
Hı hı.
Burada altını çizmek istediğim şey, bilinmesi gereken şey, mühendislik, sanat ve felsefe hekimliğin bütünleyicisidir.
Hı hı.
Olmazsa olmasıdır.
Hepsi bağlantılı elbette birbirine. Bir bütün gibi.
Altyapı da mühimdir ve ben biraz yordum mühendis arkadaşımı ama bu cihazların nasıl bir mühendislik harikası olduğunu, bizim ondan nasıl yararlandığımızı anlatması için sağ olsun kabul etti, buyurdu, geldi.
Estağfurullah hocam.
Hı hı.
Spirometre dediğimiz bir cihaz aracılığıyla bir ölçümdür.
Hı hı. Hı hı.
İsterseniz bu konuyu ben burada keseyim.
Evet. Halil Bey'den dinleyelim.
Evet.
Halil Beyciğim, şimdi aslında biraz da sizden almak istiyorum bu kıymetli bilgileri. Spinometriden bahsettik. Spinometri cihazı aslında kullanacağız değil mi bugün?
Evet. Evet.
Canlı yayında sizler bana bir test uygulayacaksınız.
Evet. Müsaadenizle size test yapacağız.
Detaylarını sizden dinledikten sonra aslında test kısmına geçebiliriz.
Aslında şöyle, spirometre hani daha bilindik ismiyle solunum fonksiyon test cihazı.
Hı hı.
Nedir bu cihaz? Kişinin akciğer kapasitesini, akciğer performansını ölçen, bize çok kıymetli değerler veren bir cihaz.
Hı hı. Hı hı.
Biz burada ne yapıyoruz? Kişinin solunumundaki akımı ölçüyoruz. Daha sonra akım ve zaman formülünden faydalanarak işte volüm yani hacmini ve bu arada da pek çok değerli parametreyi ölçüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu cihazlar tabii ki hocam da bahsettiği gibi yani çok kıymetli cihazlar.
Hı hı.
Bir kere yani Avrupa Birliği normlarına göre tıbbi cihaz kategorisinde üretilmesi, tıbbi cihaz CE belgesi sahip olması gereken cihazlar.
Hı hı.
Belli eğitimleri almış kişinin kullanması gereken cihazlar ve artı ölçüm doğruluğu yani kalibrasyonu düzenli bir şekilde kontrol edilmesi gereken cihazlar.
Hı hı.
Testin yapılışı da hani hasta açısından oldukça kolaydır. Bizim genelde test yaptırdığımız kişiden beklediğimiz sağlık çalışanının yani testi yaptıran kişinin komutlarını dinlemeleri ve maksimum performansı göstermeleri.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu bekleriz kişilerden.
Hı hı.
Gerçi hasta tabirini kullanıyorum ama <laughs> kusura bakmayın hocam.
<laughs> Hı hı.
Hani test yapılacak kişilerden biz bunu bekleriz. Eğer şu anda siz de uygun görürseniz size bir test yapabiliriz.
Tabii. Buradan izleyenlerle de paylaşmış olalım.
Evet.
Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Şimdi şöyle, burada bir başlığımız bu filtreli bir ağızlık.
Başlığımız var, yeni açtınız. Evet, benim için. Hı hı.
Kişiden kişiye bulaş riskini en aza indir, yani ortadan kaldırmak için kullandığımız bir alet.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ağız kısmında ağzımıza alacağız.
Hı hı.
Dişlerimiz arasında alabiliriz ama dilimizi de engellemeyeceğiz.
Hı hı. Tamam.
Ben test esnasında burnunuzu da kapatmanızı rica edeceğim.
Şöyle ben. Hı hı.
Birkaç normal nefes alıp vereceğiz. Ben sizi zaten yönlendireceğim test boyunca. Şimdi hemen başlamayalım. Yönlendireceğim.
Burnumu kapatmama hemen gerek var mı?
Şimdi hemen yok, ben sizi yönlendireceğim.
Tamam.
Şimdi siz ağzına almayın.
Hı hı.
Ben kısaca size bir testi anlatayım.
Tamam.
Birkaç normal nefes alıp vereceğiz. Daha sonra ben sizden çok kuvvetli bir nefes almanızı rica edeceğim.
Tamam.
Çok derin, kuvvetli bir nefes alacağız. Ve onu çok hızlı bir şekilde üfleyeceğiz.
Tamam.
Sonuna kadar.
Tamam.
Nefesimiz bittiğinde ben yine size komut vereceğim. Derin nefes alıp sonlandıracağız.
Tamam.
Burada test, aslında cihazın yaptığı şudur. Sizin yaşınıza, boyunuza, kilonuza, cinsiyetinize ve etnik grubunuza göre sağlıklı bir bireyde olması gereken parametreleri hesaplar.
Hı hı.
Sizin parametrenizi ölçer. O sağlıklı kişide olması gereken değerlerle sizin değerlerinizi kıyaslar.
Hı hı.
Ve hekime bu konuda bilgiler verir. Şimdi size bilgilerinizi az önce girmiştik.
Tamam. Evet.
Ben şimdi teste geçiyorum. Bir ağızlı ağzınızı almanızı rica edeceğim.
Tamam. Hı hı.
Burnumuzu kapatalım. Teste de başlıyorum. Şimdi normal nefes alıp verelim. Alıp verelim. Gayet güzel. Alıp verelim. Gayet güzel. Şimdi çok kuvvetli derin bir nefes alalım. Çek, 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 çek. Hızlı üfleyin. Üfle, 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 üfle. Devam, devam, devam. Çok iyi. Üfle, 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 üfle. Devam. Çek derin bir nefes. Çıkartabilirsiniz.
Evet.
Yani testimiz bu şekilde.
Şimdi bir test sonucumuz çıkacak değil mi?
Evet. Şuradan. Burada sizin solunum performansınızı gösteren hem bir grafik hem de sayısal değerler çıkıyor.
Hı hı. Aslında bunu çok detaylı bir şekilde sizlerle birlikte bir gün daha konuşmak isterim kıymetli uzmanlarım.
Bu değerleri artık bundan sonrası da hocamıza.
Çünkü şimdi yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz.
<laughs>
Bundan sonrasında canlı yayında ne yapmış olduk aslında? Bir nefes testi uygulamış olduk sizlerle birlikte.
Evet, aynen öyle.
Evet değerli izleyenler, özellikle KOAH gününde kıymetli uzman doktorumuzla birlikte, uzmanımızla birlikte yine bir test uyguladık. Daha doğrusu uzmanımız bana uyguladı ve şimdi kıymetli uzman doktorumuz da yorumlayacak.
Şimdi bir testin yorumlanabilmesi için mutlaka sizden anamnez almak ve sizi muayene etmek gerekir.
Hı hı.
Aksi takdirde tek başına buna bakarak hiçbir teşhis konulamaz.
Hı hı.
Ama söz verdiyseniz ve izniniz olursa ben KOAH'ın sağaltımından bahsetmek isterim 1-2 saniyeliğine mümkünse.
Tamam. Tabii.
Ben sağaltım sözcüğünü tedavi sözcüğünün yerine kullanmayı seviyorum. Çünkü tedavi deyince insanların aklına birkaç kutu ilaç geliyor. Oysa sağaltım ruhsal, bedensel ve sosyal sağlığın sürdürülebilmesi anlamında daha değerli ve öz Türkçe bir sözcük.
Evet.
Mutlaka kişiye uygun egzersizler, rehabilitasyon programları, bronş hijyenini sağlayacak yöntemler ve beslenme tedaviyle birlikte sunulur.
Evet.
Ve bunların düzenli aralıklarla bir ekip işidir. Teşhisten sonra hasta takibi.
Hı hı.
Dolayısıyla benim değerli izleyicilerimizden ricam, nefes darlığı olduklarında uzmanına vararak doğru tanıya, ekipçe takip edilen bir sağaltıma erişmeye çaba göstermeleri.
Hı hı. Kesinlikle öyle hocam.
Ve tabii ki bizim hayatla bağımızın başlangıcının ve sonunun tek bir soluk olduğunu düşünürsek bunun değerini kolayca anlarız.
Evet. Nefes ne kadar kıymetli değil mi? O soluk alıp verme aslında ne kadar kıymetli.
Evet.
Bizler her programda konuşuyoruz, nefesin öneminden bahsediyoruz ama sizler işte bu işin uzmanısınız. Bu noktada sizlerin vereceği bilgiler de çok kıymetli. Ve KOAH gününde bu konuyu konuşur olmak da bizler için de tabii ki büyük bir gurur oldu. Çünkü hem uygulamasını gösterdik hem bir kez daha altını çizdik. Aslında neler yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, hangi tanılar var, hangi tedavi yöntemleri var değinmiş olduk ama bence muhakkak detaylı bir program daha planlayalım. Bugün altını çizdiğimiz noktalar vardı evet ama biraz daha detaylara inebiliriz diye düşünüyorum.
Nasıl isterseniz zevk duyarım.
Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz varsa bir iki cümleyle alabilirim bu özel güne ait.
Demin dediğimin ötesinde hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Bilgileri verdik ama insanları harekete geçiren bilgi değil, duygudur. Lütfen hayatın değerini hissederek, o duyguyla hem kendi hem diğer canların nefesini koruyalım derim.
Evet, nefesimizi koruyalım diyoruz değil mi? Kıymetli hocam, son olarak şunu sormak istiyorum programı kapatmadan önce. Değerlerim nasıl acaba? Ben merak ettim. Sadece grafiği okuyacak olursak bu noktada. Evet, hocamız değerlendiriyor şu an. Bir test yaptık Halil Bey'le birlikte.
Aile fertleri bilecek mi?
<laughs> Evet hocam.
Gayet güzel.
Güzel mi?
Sigarasız bir ortamda sağlığınızı, evet,
Sağlığa zararlı olduğunu hep söylüyorum ve kullanmıyorum hocam. Belli mi? Testten belli belki de.
sizin içici olup olmamanız problem değil. Tütün ürünleri çevrenizde içiliyorsa maalesef bir de içicilerin soluğunu soluyorsunuz.
O ortamda kalsak dahi çok etkileniyoruz değil mi? Evet. Evet.
İnsanların artık bir kendine gelip değer bilgisine dayalı ve iyilik duygusuyla davranacağı günlere tez ulaşalım diliyorum.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum Gülin Hocam sizlere bu kıymetli bilgiler için. Halil Bey sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ama tekrar bekliyorum programa sizleri.
Biz teşekkür ederiz.
Daha detaylı ele alalım bence nefes konusunu diyorum. Evet değerli izleyenler, bugün yine çok kıymetli konuklarım vardı ve bizler çok önemli konulara değindik.
Nasıl istersin?
Yarın saat 10'da yine ekranlarınızda olacağız efendim. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın.